Merhaba. Bugün aldığım bir ürünle ilgili ufak bir e, tanıtım videosu çekmek istiyorum. Bu o, akıllı priz dediğimiz son zamanlarda oldukça revaçta olan bir ürün. E, neden bunu tercih ettim? Günsan Elektrik'in G G Smart ürünü. Bu yerli bir marka olduğu için tercih ettim. Tabii tercih etmemi sağlayan başka sebepler de var. Bir tanesi e, ben bunu motorlara takacağım. Bir adet dalgıç pompa, bir adet de e, su motorumuz var. E, onlara takacağım. E, bahçe evimde e, uzaktan açıp kapatmam gerekiyor. Zamanlayıcısını ayarla, ayarlayabilmem gerekiyor. O yüzden bu on altı amper ve üç bin sekiz yüz kırk watt'a kadar sanıyorum destekliyordu. Bu ürünü tercih ettim. Bunu e, kurulumunu ve nasıl çalıştığını e, beraberce görmüş olacağız. Ben de daha ilk defa kutusunu açıyorum. İçinden bir de ne çıktı? Tabii ki broşür gibi bir şey çıktı. Kullanım kılavuzu çıktı. Başka bir şey yok. Kullanım kılavuzunda neyi nasıl yapacağımızı bize güzelce anlatmış. Uygulamayı nasıl kuracağımızı falan. Çünkü şurada üzerinde bir Q R kod var. Bunu okuttuğumuz zaman bunun uygulamasını indiriyoruz telefonumuza. Ben e, telefondan nasıl yapılır, kurulum nasıl gerçekleştirilir, uygulamasında e, nasıl açıp kapanır, zamanlaması nasıl ayarlanır gibi bir takım bilgileri vermeye çalışacağım. Cihazın kurulumunu göstereceğim kısaca. E, ben bir tanesini buraya kurdum denemek için. Şimdi fişe takıyoruz. Şurada bir tane düğmesi var. Fişe takıyoruz. Biraz beklediğimiz zaman yanıp yanıp sönmeye başlıyor kendi kendine. Şimdi bu noktadan sonra uygulamada nasıl yaptığımızı göstereceğim. G G Smart uygulamasını ister Play Store'dan istersek e, kutunun üzerindeki barkodu okutarak indiriyoruz ve çalıştırıyoruz. Çalıştırmadan önce Bluetooth ve konum bilgilerinin açık olduğuna emin olalım. Ondan sonra sağ üst köşedeki cihaz ekle düğmesine basıyoruz ve Wi-Fi prizi seçiyoruz. Burada bağlı olduğumuz interneti, evimizin internetinin e, adını ve şifresini görüyoruz. Yoksa da yazıyoruz buraya. İleri diyoruz. Buraya da ileri diyoruz. Eğer daha önce kullanmışsak prizi düğmeye beş saniye basılı tutacağız. İleri diyorum. Ve yine ileri diyorum.
Evet, buldu. Ekliyor. Başarıyla eklendi. Ben şimdi buna bir isim vereceğim. Dalgıç diyorum. Tamamlandı diyorum. Buraya da tamamlandı dedim. Ve böylece şimdi şurada göstermeye çalışayım size. İşte bakın şu priz. Bu prizi buraya takıyorum. Buraya taktım. Şimdi düğmeye bastığım zaman power on düğmesine gördüğünüz gibi elektriği kesti. Tekrar basıyorum. Açtı. Şimdi ben e, bu iki pompayı, yani bir tanesi dalgıç pompa, bir tanesi de şey, e, genleşme tankının prizi. Bunlara zamanlama ayarlayacağım. Şimdi buradaki maksat ikisi aynı anda çalışmasın dediğim gibi. E, dalgıç pompa için mesela ne yapmışım? Her gün on birde çalışsın, on bir buçukta dursun, on üçte çalışsın, işte on beşte çalışsın, yarımşar saat e, kuyudaki suyu depoya bassın. Şimdi bununla uyumlu olarak genleşme tankına çizelge ayarlayacağım. Şimdi bunları daha önce eklemiştim ama nasıl eklendiğini göstermek için buradan tekrar e, ekleyeceğim. Şimdi her gün on birde çalışıyordu dalgıç pompa. on bir elli beşte genleşme tankı elektriğini kessin. Aynı anda çalışmasınlar. Ne yapıyorum? Save ettim. Daha sonra yeniden add schedule dedim. Geliyorum. Her gün on bir otuz beşte, yani bir beş dakika sonra tekrardan enerjiyi versin. Şimdi ne oldu? on elli beşte kesti, on bir otuz beşte verdi. Neydi? Diğer saat yine her gün on üç, şey, on üçte başlayacaktı. on iki elli beş diyelim. on iki elli beşte off edecek. Confirm diyorum. Save ediyorum. Add dedim. Yine her günü seçtim. on iki, bu sefer on üç otuz beş. on üç otuz beşte tekrar enerjiyi versin. Son bir şey daha ekliyorum. O da saat on beşte, yani aslında on dört elli beşte enerjiyi keseceğiz. Genleşme tankından. Confirm.
on dört elli beşte kestim. on beş otuz beşte de verdim. Şimdi bu ayarlamamız bu şekilde. Peki başka ne özellikler var? Mesela count, e, countdown diye bir şey var. Diyorsunuz ki işte şu kadar saat, şu kadar süre sonra enerjiyi versin. Veya işte şu kadar e, saat sonra kapatsın gibi zamanlayıcılar var. İşte bu şeyi var. E, senaryo şeyleri var. Diyorsunuz ki işte şu, şu, şu şuradan şu saate kadar şu saatler arası çalışsın gibi bir takım başka güzel ayarlamaları da var. Mesela başka neyi var? İşte e, benim Ankara'daki evimdeki priz için mesela şeyi görebilirsek istatistikleri, işte her gün kaç kilowatt tüketim yapmış onu görebiliyorum. Ya da işte ne zaman açılmış, ne zaman kapanmış onu görebiliyorum. Mesela işte genleşme tankına veya işte dalgıç pompanın ee, monitoringine bakarsak işte benim ayarlamış olduğum çizelgeye uygun bir şekilde açılıp kapatıyor mu? Veya ne kadarlık bir enerji harcıyor? Bu tip bilgileri buradan görebiliyoruz. Ee, bahçe evimde üç tane daha e, internetten kontrol edebildiğim cihaz var. Bir tanesi e, güneş enerjisinden faydalandığımı söylemiştim. İnvertörüm var. İnternetten ayarlamalarını yapamıyoruz ama takibini yapabiliyoruz. Mesela orada da hangi saatte ne kadar tüketim olmuş, ne kadar bir güneş enerjisi gelmiş, işte günlük, aylık veya yıl bazında görebiliyorum. Veya işte beş dakikada bir tazeliyor burayı. Hangi saatte ne kadar güç çekilmiş, ne kadar amper olmuş, ne kadar volt olmuş onları görebiliyorum. Alarm var mı ee, onu görebiliyorum. Ee, veya şuradan işte diyorum ki şu saatte yeşil nedir? İşte battery charging current, yani e, batarya dolmaya başlamış saat altı, altı buçuk sularında e, ve yüzde yüze gelmiş. Onu görebiliyorum. Bir bunu takip edebildiğim bir uygulamam var. Meşhur YouSee diye biliyorsunuz bu uygulama var. Kamerayı takip edebiliyoruz. Yani bahçemi uzaktan takip edebiliyorum bu şekilde. Şöyle tabii çok e, anlık hızlı olmuyor ama e, neticede maksat hasıl oluyor. Mesela bugün yağmur yağmış görüyorum. Demek ki sulamayı yapmama gerek yok. Peki sulamayı nasıl yapmayacağım? O da Rainbird'ün bu uygulaması var. Mesela girelim buraya.
Bununla ilgili bir video çekmiştim. R C iki serisinin basit özelliklerini anlatan bir video çekmiştim. Bunun üç tane programı var. A, B, C diye. Ee, diğer videomda da anlatmıştım zaten. Örneğin bostana girdiğim zaman hangi saatte başlayacak, hangi saatte, daha doğrusu hangi saatte başlayacak, başlangıç zamanı ve ne kadar sürecek bilgisini veya hangi günleri günlerde çalışsın onu ayarlayabiliyoruz. Veya işte tamamen iptal edebilirim. Nedir? Mesela biraz önce yağmurluydu. İşte bugün ve yarın sulama yapmayacağım. Neden? Yağmur yağdı çünkü. Veya manuel sulama yapabilirim. Diyebilirim ki örneğin üçgen çimi beş dakika boyunca sula deyip aşağıda bulunan özel sulamaya başlata tıkladığımda manuel olarak sulamaya başlamış olacak. Hava tahminini gösteriyor. Burada <coughs> ayarlarken cihazı posta kodunu giriyoruz. Oradaki posta koduna göre bir hava tahmini getiriyor. Ona göre buluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.